Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Muhammed Turan Şehitoğlu. Sistem Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Arkadaşlar, daha önceki dersimizde size Cumhuriyet dönemi Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren roman yazarlarından üç sanatçıyı anlatmıştım. Bu dersimizde de o konuya devam edeceğiz. Arkadaşlar, sıradaki sanatçımız Hüseyin Nihal Atsız. Hüseyin Nihal Atsız, e, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını başarıyla yansıtmış sanatçılardan birisi. Yazar ve şairdir kendisi. Türkçü anlayışla bir döneme damgasını vurmuştur Hüseyin Nihal Atsız. E, fikirleri, çatışmaları, tartışmaları, e, yazdıkları sebebiyle hatta zaman zaman e, kanunen sıkıntılı durumlara düşmüş, hapse girmiş birisidir Hüseyin Nihal Atsız. Ee, Hüseyin Nihal Atsız eserleriyle de birçok kişiyi milli yönde o dönemde ve ondan sonraki dönemlerde etkilemiş bir sanatçıdır arkadaşlar. Hüseyin Nihal Atsız şiirlerinde çoğunlukla hece ölçüsünü kullanmıştır. Ama aruz ölçüsünü kullandığı şiirleri de vardır. Arkadaşlar, Hüseyin Nihal Atsız e, heceyi de aruz ölçüsünü de şiire başarıyla uyarlamıştır. Sade bir Türkçe tercihi var, anlaşılır bir dil tercihi vardır ama şiirleri, yazılarındaki o satırlar keskindir. O sanki yazıyı bir silah gibi kullanabilir. Bazen bir yazısıyla, bazen bir şiiriyle bir savaş meydanındaymış gibi karşı tarafa cevap verebilir, karşı tarafla tartışabilir. Ee, İbn-i Emin Mahmut Kemal'in söylediğine göre Atsız'ın kalemi diyor, at, atlı kişiyi atından indirecek seviyededir şeklinde ifade etmiş. Atsız şiirlerinde Türk tarihine önemli bir yer vermiş. İslamiyet öncesi Türk tarihinden de çokça bahsetmiş. Turan konusu üzerinde durmuş Hüseyin Nihal Atsız. Ee, hatta dergilerine baktığımızda, onun yazılarına baktığımızda Turan'a dair, Türk dünyasına dair önemli bilgiler verildiğini görmekteyiz, verdiğini görmekteyiz. Tabii kahramanlık çok önemli bir yere sahiptir Atsız'ın şiirinde.
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir hevestir. Kahramanlık ileri atılıp dönmemektir diye devam eden o kahramanlık şiiri de meşhurdur. Ee, Hüseyin Nihal Atsız elbette kahramanlık konusuna önemli bir yer vermiş şiirlerinde, düz yazılarında. Aşk vardır Hüseyin Nihal Atsız'ın e, eserlerinde. Mesela Geri Dönen Mektup kitabında, Yolları Soru kitabında geçmekle beraber Ruh Adam kitabında, romanında da mevcuttur. Ayrılık konusu var. Elbette çeşitli sev- sebeplerle sevdiklerinden uzak kalmıştır Hüseyin Nihal Atsız. Arkadaşlar, Hüseyin Nihal Atsız'ın öncülüğünde çıkan milli hassasiyetle ortaya konulmuş bazı dergiler var. Bunların başında Atsız'ın genç dönemlerine yansıttığı Atsız Mecmua var. Bu Atsız Mecmua'da bir dönem Sabahattin Ali, Nihat Sami Banarlı gibi kişiler de yazmış. Çevresinden kişiler de yazıyor. Pertev Naili Boratav. Daha sonra Sabahattin Ali ve Pertev Naili Boratav'la tabii yolların ayrılması söz konusu oluyor. Orhun. Dikkat ederseniz Hüseyin Nihal Atsız dergilerine verdiği isimler yönüyle de Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler içerisinde olduğunu zaten gösteriyor. Orhun dergisi, Orhun ve Ötüken dergisi. Bu dergi çıkartma işine bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başlayıp bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar bu dergi işini, dergi çıkartma işini başarıyla sürdüren bir isimdir. Dergi etrafında tabii çok önemli şahıslar yer almıştır. Çok önemli şahıslar bu dergilerde kalem oynatmıştır. Zeki Velidi Togan, Arif Nihat Asya, Orhan Şaik Gökyay, Yavuz Bülent Bakiler, Galip Erdem gibi arkadaşlar. Dizelerini ve mısralarını kılıç gibi kullandı demişiz. Onun söyleyişlerinde destansı bir hava sezilir şiirlerinde. Anlatımlarında, romanlarında da zaten bunu görmek mümkündür sevgili öğrencilerim. Birçok fikri tartışmaya girmiştir ama bu fikri tartışmaları tabii e, bilgiye dayalı olaraktan, ayakları sağlam şekilde yere basacak şekilde yazılar kaleme alaraktan fikri tartışmalara girdiğini görmekteyiz. Bazen bir kavram üzerinden, bazen bir tarihi bilgi üzerinden, bazen de bir milli e, duyuşa, milli değerlere aykırı bir durum üzerinden fikri tartışmalara girdiğini görmekteyiz Hüseyin Nihal Atsız'ın. Atsız hakkında yani özetle şunu söyleyebiliriz, o yaşamında ve eserlerinde bir kahramanlık havasını oluşturan sanatçıdır.
Atsız Türk tarihine geniş yer verdi dedik romanlarında. Romanlarından bahsederken bunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar şiiri Yolların Sonu, şurada A olmaması gerekiyor. Yolların Sonu. Şuraya doğru şekilde yazalım. Yolların Sonu şiir kitabıdır. Arkadaşlar Atsız'ın en önemli eserlerinden birisi Bozkurtların Ölümü, Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor. Bu iki roman daha sonra tek roman halinde Bozkurtlar ismiyle yayınlanmış. Bozkurtların Ölümü romanında ve Bozkurtlar Diriliyor romanında birinci ve ikinci Göktürk Devleti'nden bahsedildiğini görmekteyiz. Bozkurtların Ölümü romanında Kürşat ve Kırk askerinin Çin sarayına basması, Çin sarayındaki o ihtilali, e, Kürşat ve Kırk askerinin o ihtilal sayesinde birinci Göktürk Devleti'nin her ne kadar yıkılmış olsa da Türk Devleti'nin, Türk milletinin feraha erişmesinin anlatılması, daha sonra ikinci Göktürk Devleti'nin Bozkurtlar Diriliyor'da kurulmasından bahsediliyor. Bu iki romanı e, ikinci, birinci ve ikinci Göktürk Devleti'ni anlatması, Kürşat ve Kırk Asker'ini anlatması sebebiyle önemli bir yere sahiptir. E, o dönem için zaten e, Orta Asya topraklarından bahsetmesi açısından da dikkat çekicidir bu romanları. Arkadaşlar, Deli Kurt, Hüseyin Nihal Atsız'ın e, Osmanlı Devleti'nde Fetret döneminde yaşanan o kardeşler kargaşasında bir kişinin, o şehzadelerden birisinin çocuğunu uzak bir yere götürmesi, bu uzak yere giden şehzadenin çocuğunun daha sonra büyümesi, çok cengaver, çok mert, çok cesur birisi olması, kendisinin Han soyundan olduğunu daha sonra öğrenecek olması, bunun bir peri kızına aşık olması gibi biraz fantastik, biraz tarihi bilgilerin yer aldığı bir romandır Deli Kurt romanı. Ruh Halam romanında Atsız e, Cumhuriyet dönemine de ışık tutmaktadır. Oradaki ruh adam Selim Pusat bir askerdir. Bazı fikirleri sebebiyle askerlik görevinden alınmıştır. Onun o romanda geçmişe dönmesi, arkadaşını, ölen arkadaşını hatırlaması, Kürşat bir e, mahkemeye çıkarılması, o mahkemede birçok Türk büyüğünün, e, din büyüğünün yer alması gibi olaylar. Biraz fantastik, biraz milli konuların barındırması bakımından Ruh Adam romanı dikkat çekicidir. Arkadaşlar, Dalkavuklar Gecesi ve Z Vitamini romanları diğer romanlara göre hacim noktasından daha azdır, daha ince romanlardır ama bu romanlarda dikkat çeken unsur yine o dönem için yakın dönem siyasetini eleştirilmesidir. Ee, roman bunu mizahi bir şekilde, roman yazarı bunu mizahi bir şekilde yapmıştır. Bu dikkat çekici. Yazar yaşarken hikayelerini kitaplaştırmamış. Bu hikayeler yakın zamanda Ahmet Bican Ercilasun Hoca tarafından onun öncülüğünde hikayeler e, kitaplaştırıldı. Dönüş, Şehitlerin Duası, İki Onbaşı hikayeleri önemli. İnceleme kitapları üzerinde, Türk tarihi üzerinde toplamlar, Türk edebiyatı tarihi çok mühim, Türk ülküsü çok mühim, Türk tarihinde meseleler mühim. Aşık Paşaoğlu tarihi arkadaşlar Hüseyin Nihal Atsız'ın önemli olan eserlerindendir. Hüseyin Nihal Atsız denildiğinde ona dair bilgileri tekrardan gözden geçirecek olursak, Hüseyin Nihal Atsız'ın Türkçü bir yazar olduğunu kesinlikle unutmayınız. Şiirlerinin genelinde hece ölçüsü vardır ve anlaşılır bir dil kullanmıştır, onu unutmayalım. Türk tarihine, Turan konusuna, kahramanlık konusuna geniş yer verdiğini tekrardan dile getiriyorum arkadaşlar. Atsız'ın öncülüğünde çıkan, Atsız'ın çıkarttığı Atsız Mecmua, Orhun, Orhun Ötüken dergileri bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başlayıp bin dokuz yüz yetmişli yılların ortasına kadar gelen bu dergiler dikkat çekici. Atsız eserlerinde, satırlarda, şiirlerde e, kılıç gibi kalemini kullandığını unutmayalım. Bozkurtların ölümü Bozkurtlar diyor. Göktürk Devleti'ni, Deli Kurt, Osmanlı Devleti'ni, Ruh Adam, Cumhuriyet dönemini, Dalkavuklar Gecesi, Z Vitamini ise e, yine Cumhuriyet dönemini anlatıyor. O dönemlerden daha doğrusu izler taşıyor. Bunları bilmenizi size tavsiye ediyorum sevgili öğrencilerim.
Bugünkü dersimizin son sanatçısı ise Bahattin Özkişi'dir. Arkadaşlar, Bahattin Özkişi o dönem içerisinde Tanpınar'ın ve Sami Hayrüverdi'nin beğenisini kazanmış bir sanatçıdır. Bahattin Özkişi Türk'ün değerleri noktasında hassas ve Türk'ün değerlerini bilen donanımlı bir yazar. Romanlarında Türk tarihine, inanca, insana geniş yer veriyor. Bazı romanlarında mistik konulara temas ettiğini de söyleyeceğiz az sonra. Malumunuz Cumhuriyet döneminde Doğu-Batı çatışması var. Bahattin Özkişi de bu değerler arasındaki bir takım sıkıntıları, bir takım çatışmaları romanlarında yansıtmış. Doğu-Batı çatışması yaşadığı sıkıntılara ayna tutuyor toplumun. Okuyucuya milli ve manevi değerler, değerleri işaret ediyor arkadaşlar. Bahattin Özkişi bir milli edebiyat zevki anlayışını sürdüren bir yazar olaraktan haliyle bir takım mesajlar da veriyor okuyucuya. Eserlerinde Osmanlı tarihine yer verdi. Bunu romanları anlatırken dile getireceğim sevgili öğrencilerim. Peki yazar nasıl bir anlatıma sahiptir? Yazar anlatımında durum anlatımı, olay çerçevesinde değil de durum çerçevesinde anlatım başarılıdır. Yazar bireyin iç dünyasını başarıyla yansıtmış bir yazardır. Arkadaşlar, bireyin iç dünyası hakkında bilgi vermesi bakımından da bunları bilmenizi tavsiye ediyorum. Eserleri içerisinde Sokakta romanının özetinden özetine temas edelim arkadaşlar. Sokakta romanı hem bir toplum yansıtması, topluma ayna tutması bakımından önemli, hem de bir takım inanışların, bir takım yozlaşmaların e, bilgileri çerçevesinde önemli. O dönemde sakin olan bir sokakta olan cinayet ve bu cinayetten kadının küçük olduğunun suçlanması, aslında kadının küçük olduğunun bu cinayeti işlemediğini söylenmesi, sonra onu takip etmek üzere bir memurun, bu olayın peşini takip etmek üzere bir memurun görevlendirmesi, küçük oğlanın aslında cinayeti işlemediğini bilmesi ve küçük oğlana bu noktada bazı sorular yöneltmesi, Aslında orada onların işlediği, cinayeti onların işlediğini söylemesi küçük oğlanın. Onlar dediği kişiler metafizik özelliğe sahip varlıklar olduğu söyleniyor bu romanda. Daha sonra o küçük oğlanın da öldürülmesi ve bunu yapanın bu cinlerle, şeytanlarla bağlantısı olan büyük oğlanın olduğunu ortaya çıkması gibi ilginç hem metafizik konulara hem toplumun e, yansımalarına yer vermesi bakımından, polisiye olması bakımından da önemli bir romandır Sokakta romanı. Arkadaşlar, Köse Kadı romanı Osmanlı Devleti'nin Macarlarla olan temaslarından bahseder ki, Osmanlı Devleti'nin o dönemde e, nasıl bir anlayış güttüğü, nasıl insanlar yetiştirdiği, bu yetişen insanların nasıl hamleler yaptığı, kendilerinin hayatını hiçe sayaraktan nasıl gayretler gösterdiği anlatılır. Bu Köse Kadı romanının devamı niteliğindeki Uçtaki Adam'da da adından da anlaşılacağı üzere e, Serhat boylarında yer alan, görevli olan kişilerin Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı'nın milli duruşuna, milli nüfuzuna hizmet etmesini anlatıldığı, e, milli romantik duyguların da yansıtıldığı, zaman zaman durum e, tahlillerine yer verildiği, Osmanlı Devleti'nin tarihine dair bazı e, bilgilerin aktarıldığı romanlardandır Uçtaki Adam. Bir Çınar Vardı ve Göç Zamanı ise Bahattin Özkişi'nin hikaye kitaplarıdır arkadaşlar. Arkadaşlar, e, Cumhuriyet döneminde Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren roman yazarları hakkında şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Üzerinde durduğum noktalara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. E, çokça kitap okumanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi seviyorum.